Yıllardır özlemini çektiğim, efendim, insanlara güzel örnek olmak için ortaya çıkmak istiyordum. İnsanlar benden ibret alsa, seyretseler, ibret alsalar, örnek alsalar ne kadar güzel olur diyordum. Hep bunun özlemi içerisinde yaşadım yıllarca. Bazı durumlar var ki çok acı, çok acı gerçekler. Arkadaşlar, gençlerimiz neredeler? Ne yapıyorlar acaba? Ben görüyorum onları. Nerede olduklarını görüyorum. İşlerinin başında olmaları lazım değil mi?
Bazen Aytmatov'un bir sözü var. Bütün duyguları anlatacak bir kelime yoktur. Gerek de yoktur der. Yani bazen kelimeler yerine az önceki konuşmada olduğu gibi o duyguları doğrudan geçiren haller çok daha kıymetli oluyor.
Halkımızın, ustalarımızın sıkıntılarını dile getirmeye çalıştım. İşçi bulamıyorlar onlar, çırak arıyorlar, bulamıyorlar. Muzdaripler yani, işsiz, yani adam bulamıyorlar çalıştıracak ve gençleri öne sürdüm ben de. Bu gençler nerede? Ne yapıyorlar? İnternet kafeleri doldurmasınlar. Gelsinler, iş arasınlar, çalışsınlar. Ustalar çalıştıracak eleman arıyorlar, bulamıyorlar. Bir insanın işi olmazsa kız vermezler ki. Önce iş soruyorlar değil mi? İşin olmayınca evlenemezsin de.